Hayırlı günler arkadaşlar. Bugün üç Mart eee Cumartesi, Pazar. Hayırlısıyla Konya'da eee, motorun önüne tampon yaptırdık. Eee, onu almaya gidiyoruz Bilecik'e. Konya'dan yaban arkadaş otobüse, otobüse verdi. Biz de biz de alacağız hayırlısından. Yarın da taktıracağız. Ailemize hayırlı olsun.
Sağ ol.
Diyeceğim bu kadar.
Kapatayım mı?
Evet, ben Mesut Özmen, Osman Özmen, oğlum Osman Mert Özmen'le birlikte yüz elli kilogram ağırlığındaki tamponumuzu almaya gidiyoruz otobüse.
Bir de şunu, bir de şunu söyleyeceğim. Bizim rahmetli babamın lakabı yakışıklıydı. Tamponları da yakışıklı yaptırıyoruz. Buralarda o şekilde yapacak adam bulamadığımız için ta Konya'da yaptırıyoruz. Gerçekten yakışıklı bir tampon yaptırdık. Görünce siz de beğeneceksiniz inşallah.
Göl pazarına geldik.
Evet, Gölpazarı'na giriş.
dörde otuz beş geçiyor.
beş dakika geç kaldı ya. Evet, Bilecik otogarına geldik. Giriş yapacağız. Sola döneceksin yürü. Karşıda.
Araba geliyor mu?
Yok yok yok. Serbest serbest.
Kapatayım mı?
Yok ya. Buradan çek ya. Sarı taksinin arkasından geçelim.
Otobüs nereye giriyor?
Yukarı giderdir.
Biz otobüsün yanına gitmeyeceğiz mi?
Buradan giriş yok mu buraya?
Otobüsün yanına girmeden alabilir miyiz yani?
Yok. Öbür arkaya mı gireceğiz?
Görevli soran mı var?
Sor.
Koyduğumuz yer burası. Otobüs de bu tarafta duruyor değil mi?
Kapalı değil burası.
Ben kapalı.
Böyle bir göster bakalım.
Evet arkadaşlar. Bilecik otobüs terminaline geldik. Tamponumuzu bekliyoruz.
Evet, şu anda Bilecik Otogarı'ndan traktörümüzün önüne yapmış olduğu, olduğu tamponu aldık. Arabamıza koyduk ve tünellerden geçiyoruz. Hayırlısından Gölpazarı'na geliyoruz. Ee, gördüğüm kadarıyla çok yakışıklı bir şey olmuş. Tampon olmuş. Tam
Ümit Usta'ya teşekkür ederiz de.
he?
Ümit Usta'ya teşekkür ederiz de. Tamponu yapan Konyalı.
He, bunu, bunu yapan Konya'dan Ümit Usta'ymış adamın, arkadaşın adı. Ona çok teşekkür ederiz. Gerçekten de yakışıklı lakabına uygun bir tampon yapmış. Allah razı olsun. Tamponu eskisin, bizler eskimeyelim. Yola devam. Gidiyoruz Gölpazarı'na hayırlısıyla. İnşallah yarın taktıracağız. Bugün taktıramayacağız. Çünkü, çünkü pazar olduğu için ee, sanayi kapalı. Hayırlısıyla yarın taktıracağız.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Sağ olun.
Evet ustam. Çekiyorum ha.
Aziz Demirel'e selam.
Akşam internette kendin göreceksin.
Açarken çekelim. Tamam.
Selam söyle dedi, ben de iletiverem.
Aleykümselam.
Evet arkadaşlar, tamponu takacağız.
Selamı almak farz.
Hazırlıyoruz. Hazırlıklar başladı.
Vermek sünnet, almak farz.
<laughs>
Dedi pat pat olmuş mu kontrole gidiyorum dedim.
Pat patı söktük, debriyajın cıvatalarını
Bunun adı neydi abi?
Yaraskal.
kesmiş.
İşte bu aletten kaldıracağız.
Onları ayarlayacağım işte.
yüz elli kilo olunca. <laughs>
Öylesine söyledim. Hani geldim yemeğe götüreyim dedim.
Biraz oluyor gibi.
Ha.
Selam söyledim.
Bu sırt pompaları var ya, bakır. Onların mangır lastiklerinden var mı sana yuvarlak ortası delik?
Ustam senin isim neydi?
Özcan.
Özcan abi.
Temin etme şansı var.
Özcan abi bunun delik yerini ölçeceksin.
Evet.
Tamam.
Buradalar.
Tamam, tamam oldu. Oldu. Tamam abi. Oldu. Ben
Bugün kaç dişi var?
beş santim olur.
Kaç santim?
Beş.
beş santim alacağım.
Ha, beş santim. Hepsini beş santim al.
Beş tane çek abi.
Çek. Ne oraya takıldı abi?
Yok sen ayağını fazla şey yapma.
İndirmen lazım abi. Şurasını kastı.
Hı.
Kastı.
Üstü kalın ya.
Üstü kalın, altı ince ya. Evet arkadaşlar.
Ya söyleyince basmıyor dedim.
Tampon oldu da bu yazı biraz geride kalmış. Ağırlıklara takıldı. Onu keseceğiz. Yazıyı keseceğiz. Tekrar ileriden kaynatacağız. Yanaşmadı.
Buradan çek, buradan.
Nasıl?
Böyle çek.
Çekiyorum çekiyorum. Sen hiç merak etme. Seni keserken çekeceğim yazıyı. <laughs> Yazı iki parmak içeride kalınca ağırlıklara takıldı. Bu taraf duayla duruyormuştu. Abi.
Ha hocam.
Ben usta.
Demin çay çıktı mı acaba diye sorduk.
Şöyle de çek.
Necmi Usta, yılların ustası.
Yok ya, ihtiyarlamış artık dedi.
Şimdi.
İhtiyarlamamış ya, sadece kafa beyazlamış. Necmi abi geri taraf aynı.
O da o, un fabrikasına çok iş yaptım da oradan beyazladı.
<laughs> Ondan mı? Aleykümselam.
Aleykümselam.
Necmi Ustam kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldin. Ne yapıyorsun ya?
İyiyim Necmi. Sen ne yapıyorsun?
Ben
Tamam abi, eline sağlık.
Çekiyor mu? Ama sen çek, çekmiyorsun hiç gibi.
Çekiyorum. Önünü kestik.
Ha?
Tekrar ekleyeceğiz. Kestiğimiz parça tekrar ekleyeceğiz. Buraya mı geleceksin abi?
Ha, oraya bir geleyim.
Gel. Sen oraya gelsen ben de buradan çekerim. Tuttu mu?
Ha?
Ben de kılacağım ama kılamadım artık.
Gördüm. Bak seccade var orada.
İkindinden, ikinden sonra kılacağım fazla.
Yo daha fazla ya. İki saat var daha.
Hadi abi sıra sende.
Bir de o bitirsin ondan sonra.
Yazıyı da alta ayarladık.
Tamam.
Seni de çekeceğim ben. İnternete koy.
Beni çekme.
Seni internete vereceğim.
Nazar değer bana.
İnternete vereceğim seni. <laughs>
<laughs> Ha.
Usta, tamamdır benim işim.
Ha?
Orayı da kanadık yakışıklıyı.
Tamam. Şimdi sandalyem nerede benim?
Burada burada usta.
Sen de alta koyduk abi.
Sandalyeyi getir oraya.
Bunda öyle devam.
Fırça, gel fırçayı getir.
Tel fırça diyor abi. Evet arkadaşlar. Çayımızı içiyoruz. Necmi ustamız çay. Kaynakları atıyoruz son kez. Ondan sonra işlem bitecek. Arkadaşlar şimdi normalde traktörün lambaları bu kadar aydınlatıyor. Tamponumuzla beraber gelen ışıkları açıyorum. Evet. İşte bu. Her yer bembeyaz oluyor. Tampon ışıkları kapatınca bu halde oluyor. Açınca bu şekilde oluyor. Gayet güzel. Ümit Usta'nın ellerine sağlık. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar. Tamponumuzun son hali. İşte bu şekilde. Bu şekilde yaptık. Evet arkadaşlar, tamponumuz hakkında bilgi vereyim size.
Evet arkadaşlar, tamponumuz hakkında size bir bilgi vereyim öncelikle. Tamponumuzu ben Konya'dan Ümit Usta'ya yaptırdım. Ee, Facebook'ta traktör tamponları diye adresi de var. Araştırırsanız Facebook'tan oradan da çıkar. Size ben aşağıda telefon numarasını da bırakırım. Konya'dan Ümit Usta'mıza yaptırdım bunu. Argon'u da, diğer traktörümü de ona önceden yaptırmıştım. Onu çok beğendiğim için tekrar bunu da yaptırdım. Sadece tamponumun bize geldiği sıra e, şurasında bir santim kadar ağırlıklarının arasında bir santim kadar e, yakın olmuş, yani ölçü biraz tutmamış. Onun için bu vida delikleri, bu cıvata delikleri birbirini tutmadığı için Gölpazarı'ndan görmüş, gördüğünüz az önceki videoda, önceki videolarda Necmi Usta'ya e, burasını kestirdik. Buradan ustamız çok sağlammış. Buralarda birbirine geçiş, geçiş yapmış ama biz tabi orijinalini bozduk. Buradan kestirdik. E, bunu birazcık ileri almıştık. Bu sefer de bu üstündeki denk gelmedi. Öyle olunca oradaki Necmi ustamızın yanındaki Özcan ustamızla beraber bunu kestik. Ee, tekrar üstüne gelecek şekilde üst parçayı koyduk. Altına gelecek şekilde buradan da görüyorsunuz, araya gelecek şekilde koyduk. Bu arada ekler vardı sağlam olsun diye Ümit Usta koymuştu. Onları kestik maalesef öyle olunca. Bunları tekrar buradan kaynattık. Necmi Ustamız kaynattı. Bu şekilde yaptık. Buradan da küçük bir kesik yaptık. Çünkü bu alttaki e, araya indirince denk gelmedi. Onu da kestik. Ondan sonra yine orijinalliği bozulmadan tamponumuzu yaptık. Necmi Ustam'la Özcan Ustam'la beraber. Şimdi ben size tamponumuzun kısa bir özelliklerinden bahsedeyim. Tamponumuzun demir kalınlığı yirmi milimetre kalın demirden, platine malzemeden kullanılarak yapılıyor. Ustamız böyle e, Ümit ustamız çıkma demir veya U demiri gibi demirler kullanmıyor. Ustamız, Ümit ustamız tampon imalatına girmeden önce bize bilgisayardan önce projesini çiziyor. Nereni istediğimizi, nasıl şekilde istediğimizi, neresini ne şekilde istediğimizi hepsini çiziyor. Oradan bize atıyor. Biz onaylarsak ondan sonra kesime başlıyor. Lazer kesim yapıyor zaten. Gördüğünüz gibi bu yanlara da biz yıldız istemiştik. Onları da koydu. Ondan sonra altına da e, yakışıklının torunları yazısını da koydu. Bunları lazer kesim yaptığı için Ondan sonra ustamız e, Konya'dan bize bunu e, kargo ile yollayacaktı ama kargo ücretleri çok aşırı arttığı için bize dedi otobüste alabilirsiniz, otobüse gönderelim dedi. Öyle olunca biz de kendisi otobüsle göndermesini istedik. Otobüsle geldi bize kendi tamponumuz. Otobüsle geldi bize tamponumuz. Ondan sonra oradan aldık. Necmi Usta'nın dükkanına gittik. Ee, aletin adı aklıma gelmedi. Havaya kaldıran bir alet var ondan. Şimdi adı aklıma gelmedi. Ondan kaldırdık. Arabadan zaten dört kişi zor indirdik. Orada da arabada yine bağladık. Necmi Usta ile havaya kaldırarak indirdik. Otobüse gelince Necmi Usta'mıza taktırdık bunu. Özcan Usta ile beraber, yardımcısı Özcan Usta ile beraber taktılar. Dediğim gibi olmayan yerleri normalde dört vidayla oluyordu. Önceki Argon'u da taktırmıştık biz. dört vidayla on beş dakikada iş bitmişti ama bu sefer bayağı bir uğraştık. Çünkü kesildi, tekrar kaynak oldu. O nedenle bizi baya baya uğraştırdı ustamızı. Ama olsun, yine de çok da güzel oldu. Hemen hemen sanki orijinal fabrikadan gelmiş gibi oldu. Şimdi bu Ümit Usta'yı benim seçmemdeki sebep ne? Şunu da söyleyeyim. Ümit Ustamızın yaptığı tamponlarda ağırlıkların ilerisinde koymuyor. Yani bazı arkadaşları görüyorum ben, e, biraz daha ileri koyuyor. Çok ileride duruyor. Buralarda böyle kıvırmadığı zaman çok ileride oluyor tampon. Sanki traktörden ayrı bir aletmiş gibi oluyor tampon. O da benim pek hoşuma gitmiyor. Burada ustamız önden gelen tamponu hafif meyille geriye doğru vermiş. Yani bu da biraz daha motora yaklaştırmış. Biraz daha motordan, traktörden yani bütün gibi olmuş. Ondan sonra bu uçlarını biraz daha böyle kıvırdığı için biraz daha yani motora yakın oluyor. Biraz daha estetik duruyor. Biraz daha kibar duruyor. Tabii bazı arkadaşlar var. Onlar da biraz daha heybetli olsun, daha gösterişli olsun diyenler var. Ee, onlar da öbür türlü tercih ediyor. Biz böyle tercih ettik. Burada mesela bu boyunu falan biz ölçümüze göre gönderdi ustamız. İsterseniz bunu biraz daha yüksek, biraz daha alçak veya geniş, dar şekilde milimetrik olarak ayarlayabiliyor. Sadece bu sefer bizim e, ağırlıklarımızın şurasının çıkıntısının bazıları ileride bazıları geride olduğu için verdiğimiz ölçü tam olarak bir santimle kaçırdı yani. O da birazcık bize dört beş saat bir iş kesti. Necmi ustamızla, yardımcısı Özcan ustamıza. Ama hayırlısıyla onu da yaptık. İki tane sandığı var. İki tane, dört tane lambası var. Led lambaları gördüğünüz gibi gece falan çok güzel aydınlatma yapıyor. Buraya da biz plakamızı taktık. Önceden ön plakayı bir yer takamıyorduk. Buraya taktık.
Yani biz beğendik, çok güzel ya. Traktörümüze de yakıştı. Zaten boyasında kırmızı istedik. Traktörümüz de kırmızı. Gayet güzel oldu. Bu ağırlığımız, bak farkındaysanız burası çok kalın. Argonumuzda seksen kilo civarında tampon ağırlığı. Bu traktörümüzde ben yüz elli kilo olsun istedim. O yüzden birazcık daha değişik yani öbürkünden. Buralar çok kalın. Öbürkünde tek demir var. Bunda çift demir var. Mesela öbürkünün buraları içleri boş. Bunun içleri komple dolu. Öyle olduğu için yüz elli kilo. Ümit Usta elli kilodan başlayıp iki yüz kiloya kadar yani tampon yapıyor. Sizin istediğiniz ağırlığa göre yapıyor. Tercih size bağlı. Biz yüz elli kilo istedik. Sağ olsun yüz elli kilo yaptı, gönderdi. Çok da güzel. Çok daha güzel oldu. elli kilo isterseniz elli kilo, seksen kilo isterseniz seksen kilo. Tabii bu ağırlığına göre, şekline göre fiyatı değişebiliyor. Mesela ben lambalı istediğim için birazcık lambalar farkı oldu. Lambası isterseniz bile, yani çok fazla da fark etmiyor aslında. İşte birazcık daha uygun oluyor. En çok önemli olan ağırlık. Kilosu arttıkça demirin parası da artıyor. Dediğim gibi ben size telefon numarasını zaten alta koydum şu anda. Altta telefon numarası var. Ümit Usta'nın. Konya'da yapıyor kendisi. Bu güzel tampon için kendisine de teşekkür ederiz. Siz de tampon yapmak isterseniz, beğendiyseniz Ümit Usta'nın numarasını arayıp fiyat alabilirsiniz kilolarına göre. Veya başka çeşit yaptırmak isterseniz onu da yapıyor. Lazer kesim yapıyor. Bilgisayardan tasarım yapıyor önce. Tasarımdan sonra tasarımdan sonra kesime geçiyor. Biz böyle istedik. Ama çok da güzel oldu. Öbürkü de zaten böyle Argon'unku. Traktörümüze de yakıştı. Evet arkadaşlar, siz de tampon yaptırmak isterseniz Ümit Usta'yı bulun. Bir fiyat alın. Beğenmezseniz tabii başka yerde bakabilirsiniz. Ayrıca Ümit Usta başta olmak üzere Necmi Usta'ya ve Özcan Usta'ya da çok teşekkür ederim. Ee, güzel bir şekli oldu motorun, traktörümüzün. Hem güzel gözüksün diye tampon yaptırdık, hem de bizim bu traktörlerin biraz önü hafif kalıyor. Badanaj çok yapıyor. O yüzden yaptırdık. Normalde seksen kilo yaptırsak olurdu ama zaten yan tekerleklere ağırlık koydukları sıra seksen altı kilo yapıyor. Ben biraz daha ağır olsun istedim. yüz elli kilo olsun istedim. yüz elli kilo yaptırdığım için aslında bu iki yüz kiloluk yük bindirecek tekerler. Çünkü tekerler oldukları sıra yere yakın oluyor. Bu önde oldukları için biraz daha ağırlığı artıyor. Tekerler arkada, önde biraz daha ağırlığı artıyor. Kalkma gibi bir ön problem zaten yok ama şimdi daha güzel oldu, daha garanti oldu. Güzel de oldu.
Böyle güzel bir tampon videosu çektik. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğenerek kanalıma abone olursanız çok memnun kalırım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi yorumlarınız, beğenileriniz bizler için çok önemli. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.